Aha.
Evet, şu anda dörtlü taylar salonunda yarış başladı.
Öndeki.
Bir tur beyler, sadece bir tur atacaksınız.
Önde, hala önde.
Demin ki hangi hangi biriniz geldi burada? Demin ki.
Hala önde lan.
Yaşar mı geldiydi?
Hala önde. Hadi.
Dördüncü sıra bir bozuk aldın.
Hala önde lan.
Eskiye bitiyor ya.
Eşkıya.
Şu anda Ali Sağlam liderliği sürdürüyor.
Açtı Hadi lan.
Onun arkasından onu takip eden Mücahit.
Eşkıya bir kalktı.
Eskiye bırak.
Bir, bir bozuk aldı Mücahit. Üçüncü sıra.
Eşkıya bir daha kalktı. Aha. Hadi lan. Aldı, Allah'ın izniyle aldı.
Bir bozuk da aldı Mücahit. İki bozuk oldu.
Aldı aldı.
Resul sen de bir bozuk aldın.
Aldı aldı.
Rahat aldı.
Daha da aldı. Hay maşallah.
Evet, şu anda Yaşar
Salla.
Resul diskalifiye oldun. Uzun bozuktan. Evet, son düzlük, son metre.
Hay ma Hadi. Hay maşallah maşallah.
Yaşar şu anda birinci.
Birinci oldu lan.
Yaşar.